Merhaba arkadaşlar. AGESA Hayat Emeklilik Hisse güncellemesi için karşınızdayım. Öncelikle e, geçmiş bayramınızı kutlarım arkadaşlar. Yani şimdi gelelim analizimize. AGESA Hayat Emeklilik'te yirmi dokuz Ocak tarihinde, yani şu bölgede arkadaşlar bir analizimiz vardı kanalda. yirmi dokuz Ocak, yani şu bölgedeydik arkadaşlar. Bu bölgede fiyat elli yedi elli sekiz civarlarında. Şimdi bu bölgedeyken bir ters omuz baş omuz formasyonu oluşmuştu. Ve bu formasyonun kırılabilmesi, aktif olabilmesi için bir gün kapanışı beklenmeli demiştim. Özellikle kırmızı direnç çizgimizin de üzerine attığında zaten oluşturmaya çalıştığı, bakınız turuncu olarak gösterdiğim bir çanak formasyonu oluşacak demiştim. Şimdi e, burada bölgede ters omuz baş omuz formasyonunun kırıldı. Üzerinde gün kapanışı geldi bakınız bu bölgede. Sonrasında kırmızı direnç üstüne attık. Gün kapanışları geldi. Özellikle altmış üç nokta seksen üzerinde günlük kapanışlarla yetmiş yedi seksen, sonrasında da hedefimin yüz yedi nokta dört olduğunu söylemiştik. Şimdi burada tabii ki e, hatta eğer yetmiş yedi seksen üstünde tutunamayıp da bir düzeltme gelirse burada fincan kulp formasyonuna da çevirme ihtimalinin olduğunu söylemiştim. Nitekim bunu yapmadı. Direnç üstüne e, hareketini yaptı ve çanak formasyonunu, muhteşem bir çanak formasyonu aktif oldu. Tabii ki öncesinde bu bölgede ters omuz baş omuzu gördük. Direnç üstünde tutunduğunu gördük. E, kademe kademe çok güzel bir şekilde ilk hedefimiz yetmiş yedi seksendi. Sonrasında yüz yedi nokta dört seviyelerine kadar yükselişi bekliyordum. Şimdi burada oluşan bir çanak formasyonumuz var demiştim. Hemen bakalım bu çanak formasyonu hedefini nerede almış? Bakınız zaten bu bölgeleri bu yüzden biraz da çanak formasyonunu alarak vermiştim. yüz altmış bir nokta sekiz extension seviyesini bile gördüğünü görüyoruz. Benim hedeflerim geldi arkadaşlar. Ee, çok güzel bir yükseliş yakaladık aslında. Bu bölgede beni takip edip e, değerlendiren arkadaşlar varsa e, bereketli olsun demek lazım. Çünkü altmış üç seksen üstünde kapanışla bile bu işleme giren bir kişi yüz yedi nokta dörtte çıkmış bile olsa ya da tutsa şuralara kadar e, müthiş bir e, nerede yani iki x kar elde etmiş oluyor. E, şimdi artık e, teknik olarak benim hedeflerim geldi arkadaşlar. Bu hissede tekrar bir işlem almak için bir düzeltme ya da bir formasyon, bir sebep beklerim. Şimdi güncelleyecek olursak öncelikle buradaki seviyelerimizi bir silelim. Ekranımız temizlensin. Şu çanağı da siliyorum. Çanak formasyonu hedefini aldı arkadaşlar. Şu takoz da amacına ulaştı. Bakınız, fiyat yeni impulsa kalkmadan önce bu bölgede önce bir takoz kırdı. Sonra omuz baş omuz kırdı. Sonra direnç üstüne attı. Yani aslında e, hisseye girebilmek için üç kademe bir fırsat verdi. En son e, bunları da bile kaçırmış olsanız, buradaki çanak formasyonu aktif olduğunda hisseye girmiş olsanız müthiş bir kar elde etmiş olurdunuz arkadaşlar. Şimdi burada ne bekleyebiliriz? Yine nasıl ki bu düzeltmede öncelikle bir alçalan takoz formasyonu yaptı. Tabii ki alçalan takoz formasyonu yapmak zorunda değil bu bölgede. Bayrak da yapabilir, üçgen de yapabilir, bir Fibonacci düzeltmesi de yapabilir. Benim için şimdilik izlemeye geçme vakti bu hisse için tabii ki arkadaşlar. Yani burada e, Fibonacci seviyelerine bakacak olursak, eğer bu bölgeden bir düzeltmeye giderse, yani daha fazla yükseliş yapmadan bu bölgeden bir düzeltme hareketine girerse öncelikli olarak Fibonacci seviyelerini takip ederim. İşte otuz sekiz nokta iki, elli, altmış bir nokta sekiz şeklinde e, takip ederim. E, ama dediğim gibi bölgede bir formasyon yapıp da formasyonun aktif olması benim için daha güvenli bir alım sebebi olacaktır. R S I de şişti bakınız günlükte. R S I de aşırı alım bölgesinde. Daha önce aş-, aşırı alım bölgesine bakınız bu bölgelerde gelmiş. Ee, en son tepede de aşırı alımda. Henüz bir uyumsuzluk çok küçük, pek görünmüyor ama, e, artık benim için kenara çekilme vaktidir bu hissede. E, bir düzeltme hareketi gördüğümde, bir formasyon kırılımı gördüğümde tekrar, yani bir fırsat olduğunda tekrar sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımızı desteklemeyi, beğeni yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Ee, beni motive edin bu şekilde. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.